İndirdiğimiz gibi aldık arkadaşlar. Şuraya bak. Böyle bir şey olamaz. Kalamaya bak, kalamaya bak. Çok güzel. Günaydın. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün ilk defa deneyeceğim bel göğüs aparatım var. Ona taktım. Bakalım bir de bu açıdan görelim. Hepsini test etmiş oluruz. Yanımda 5.14 kamışım, 2500'lük makinem var. Light takımım var arkadaşlar. Şu anda ucunda beyaz bir maket var. Onu çekiyorum. Bugün çok fazla sırtı denemeyeceğim. Sadece meraya kadar sırtı yapacağım. Bakalım gelirse gelir. Gelmezse biraz dip tarayacağız. Yanıma uzun süre sonra ilk defa yanıma aldım. Garmin 4 balık bulucum var. Biraz aşağıyı tarayalım bakalım. Yalnız akıntı var gibi. Hani ilerilerde de aynı mıdır bilmiyorum. Demin bir taktım, kurtardım maketi. Olduğum yerde acayip sürükledi. Ama kanal ağzı diye olabilir. Yani çay önü diye olabilir. Yani çok da şeye gitmeyi düşünmüyorum. Kıyıya gitmeyi düşünmüyorum. Bu hizada gidip hatta biraz daha açıktan gidebilirim. Dipte balık gördüğümde atmayı planlıyorum. O yüzden muhtemelen şimdi çekeceğim şeyi. Yanıma çünkü iki tane almadım takım. Maketi çekeceğim birazdan. Görür görmez atmak istiyorum çünkü. Hatta yavaş yavaş şöyle çekebiliriz. Yine Sinarit'i aldığım 40 gram el yapımı bir jikim var, biliyorsunuz onu. Göstermiştim daha önce. Onu kullanacağım. 5.14 kamışla çok rahat çekilebiliyor 40 gram arkadaşlar. Şunu bir alalım. Jigimizi takalım. Bu arada aşağıda bir tane kaya buldum. Oraya göndersem mi diye düşündüm ama. Evet, jigimiz, göstereyim size tekrar. Hava daha çok aydınlanmadı ama yani şöyle bir şey. Şu an renkleri tam görünmüyordur muhtemelen size. Bunu takalım, hazır edelim. Balık görürsek direkt atarız. Çünkü öbür türlü sırtıyla giderken balığı gördün, onu çek, tekrar bunu at falan. Bir de dibe dalması zaman alıyor. Uzun iş yani. Kalamamızı ayarlayalım.
Tamam. Şöyle aşağıya baka baka gidelim bakalım. İstanbul'a bir gittim geldim. Büyükçekmece tarafına gittim geldim. Yani oranın deniziyle buranın denizi, ya tabii verimlilik anlamında söylemiyorum. Akdeniz'le kıyaslanamaz bence ama çok sakindi. Böyle o kadar belly boat'a uygun bir deniz vardı ki mükemmeldi yani. Saat olarak, güneşin çıkması olarak o kadar fark etmiş ki arkadaşlar. Ben geldiğimde güneş çıkıyor. Yani şu kıvamda oluyordu. Şu an bayağı oyalandım ki güneş çıksın diye. Kış geliyor yavaştan. Daha doğrusu sonbahar geliyor. Güneş artık yavaş yavaş geç çıkmaya başladı. Ya buralarda çok fazla bir şey olmasını ummuyorum zaten. 10 metreler ve kum. Bakalım kondisyondan kaybetmiş miyiz? Şu an 11 metredeyim ama birazdan derinleşecek tabii. Bu arada böyle olunca direkt mikrofon ağzıma yakın oldu. Aslında daha iyi oldu ama açıyı artık siz söyleyeceksiniz açının nasıl olduğunu. Bunu izleyecek olan sizler olduğunuz için. Şu an bir hareket yok. Denizde aşağıda. Bizim nereye doğru gidelim? Oralara bakalım. Bir tane. Bu neyse. Aa, aşağıda balık var şu an. Niye karıştın? İşte balık buldu diye karıştı arkadaşlar. Karışmaz. Karışıklık oldu, onu halledene kadar balık gitti. Neyse. Zaten çok derinler değil ve çok büyük balık değildi. Biz devam edelim. Elimde tutayım, hazır olsun, karışmasın. Evet, derinlik yavaş yavaş artmaya başlıyor. 12'lere çıktı, 13. Yavaş yavaş 40, 50, 80 bunları göreceğiz. Belki daha fazlasını. Şöyle 10 metrede bir tane yazdı.
Bakalım böyle dönüm dönüm bir gönderelim. Evet, bir oynak sesi alıyorum. Bir saniye. Hadi koçum yaz bir şey. Çok küçük balıklar var. Akıntı var ya. Akıntı olunca hem balık olmuyor, hem de şu çekmesi keyifli olmuyor. Biliyor musunuz? Bir kaya buldum, o yüzden atmak istedim aslında. Yoksa balık yazmadı. Küçük balık sürüleri var. Yemlik balıklar var aşağıda. Bakar mısınız? Bak. Dedim ya size yemlik balıklar var diye. Lokumların en minikleri geldi. İki tane birden hem de. Ben de diyorum fazla ağır geliyor. Hani acaba dedim akıntı olduğundan dolayı mı? Bir de abi öyle bir almış ki. Yalnız balık aynı silikon şeylere benziyor. Şu an o kıvamda bak. Ne onun adı? Hadi git. Hani sandaller var ya, aynı o kıvamda. Bakar mısınız bak. Aynı sandal kıvamında değil mi? Salalım bunları.
Balık sürüsünü sonradan gördüm aslında. Kaya var diye attım. Sonradan yazdı, zaten direkt yapıştılar. Arkadaşlar yani benim tarafıma doğru acayip bir akıntı var. Yani öyle böyle değil. Alabildiğine götürüyor. Çok 50'nin üzerinde dolaşmayacağım çünkü hafif takım var yanımda. Hem zor çekiliyor hem yavaş çekiliyor. O yüzden hani benim olayım şu anda 40'lar. Vallahi bunun tek çaresi arkamıza akıntıya karşı verip geri geri çekmek. Yani aldık. Tam aşağısı karışık diyordum. Ah, bıraktı. O bastı yine. Neymiş bu? Güzel basıyor arkadaşlar. Aşağıda sürü var. Çok güzel. Çok güzel. Neysin sen? Çok güzel bir tral geldi. Tral sürüsü müymüş bu? Çok güzel, çok güzel boy bir tral geldi. Sürüyü buldum. Akarken buldum aslında. Hayvana gözünden girmiş. Tralin büyüklüğüne bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Kaçırmadan da. Evet. Şöyle bir tralimiz var. Bakın. Aşağı yukarı 1,5 karış kadar.
Evet, aşağıda balık var. Hemen atalım. Şurayı da kaydedelim. Çok güzel, çok güzel. İnşallah alabiliriz. Sürü var arkadaşlar. Almamız lazım bir tane. Çok güzel bir tral sürüsü buldum ama yerimde <laughs> duramıyorum. O kadar çok akıntı var ki. Bir saniye şöyle dönelim bakalım. Sürü vardı. Sürüyü kovalıyorlardı. Birkaç tane de vardı böyle büyük. Bir tanesini aldık da. Şu an kaybettim sürüyü. Benim bunu da tabii çok önceden kaydettim. Şu an noktalar da var üstünde. Onları bir temizlemem lazım. İlk zamanlar öyle oluşturduğum noktalardı. Şu an yeni baştan böyle bir noktalar yapmam lazım kendime. Dipten balık almanın tadı gibisi yok. Yani ileri atıp jerk yaparak çekince almakla dipten balığı almak arasında o kadar fark var ki. Yani o bütün baskıyı hissediyorsunuz. Derinliğin verdiği basınç. Jig zaten ağır. Bir de balık üstüne basınca ya müthiş bir şey oluyor. Aynı noktadayım aslında ama gitmişler tabii, yani hızlı hareket ediyorlar şu an onlar. Bir taraftan kaçanlar, bir taraftan kovalayanlar. Artık noktadan bağımsız arayacağız. Şu taraflara falan gidelim bakalım, belki oralara doğru gitmişlerdir. Garmin 4'ün en kötü yanı ne biliyor musunuz? Evet, bir şeyler var. Şuraya atalım. Yani tek sıkıntısı şu anda bana, en azından bana göre ekranın küçük olması. Onun dışında 50, 60, 70 metreler, 80 metreler gösteriyor yani. Çok problem olmuyor ama ekranın küçük olması. Aşağıda balık sürüsü var. Ya büyük balık da vardır belki diye attım.
Arkadaşlar aşağıda çok büyük balık var. Muhtemelen kuzu. Umarım yakalayabilirim. Hadi hadi. Gönderdik bakalım. Bu kuzu diye tahmin ediyorum. Evet, biraz daha ağır bir şeye geçiyorum. Benim light spin için biraz riskli aslında ama balığı gördüm, alamıyorum çünkü hızlı batmıyor. Akıntı çok, kaybediyorum. Bir de balık büyük. Muhtemelen ilgisini çekmemiz lazım. Şimdi nerede kaldım bakalım. Şimdi gümüş rengi dalarlı bir maket takacağım arkadaşlar. Sırtı çekerek gideceğiz. Bugün erken dönmem lazım. Evet arkadaşlar, akarken aldık. Uf. Güzel. Bakalım ne geliyor. Yine bir tral olabilir. Tral gibi basıyor. Kürekle biraz daha hızlı gideyim dedim. İşe yaradı mı yaramadı ondan dolayı mı bilmiyorum ama aldık bir şey. Valla tral mi acaba? Balık kalkmıyor da ya. Kopartmak istemiyorum. Balık kalkmıyor arkadaşlar. Uf, kuzu falan mı bu acaba?
Çok derin de değil. 9 metredeyim. Ve çok güzel bir tral. Çok güzel bir tral geldi. Bugün ikinci tralimiz. Galiba yanlış görmediysem aynen. Evet. İşte bu. Valla kürekle biraz daha hızlı gideyim dedim. Size bir şey diyeyim mi? Bu diğerinden daha büyük. Çok güzel. Evet. Evet, bu çıktı. Tamam. Harika. Çok güzel boy bir tral aldık. Şöyle görüyor musunuz? Çok güzel. Sahteyi de göstereyim arkadaşlar. Şu gümüş rengi bir dalarlı. Yani şu markaları çok önemli değil. Ben zaman zaman paylaşıyorum ama. Şöyle görüyorsunuz gümüş rengi, uzun uzun gagalı. Biraz daha derin, derin dalarlı. Bakın aşağıda yine balık var. Yine açalım şeyi, kalamayı. Yavaş yavaş vedalaşalım isterseniz. Şu mendireğin sonuna kadar ben devam edeceğim. Eğer balık... Evet, geldi. Geldi. Tam vedalaşalım dedim. Çok güzel. Bıraktı kendini. Şimdi tekrar basıyor. Bu kuzu gibi sanki basıyor. Bakalım ne gelmiş. Güneşten göremiyorum. Bu da tral. Bu da tral ama diğerlerine oranla tabii biraz küçük. Bunu da alacağım. Yemeğimiz çıktı çünkü. Evet, bunun boyunu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu alacağım çünkü balığı yemeğimiz çıktı. Bunu da açıkçası yemeğe ekstra olarak ekleyeceğim. Tek alsaydım bırakırdım onu bu arada. Aldı, aldı. Ben ne zaman vedalaşsam alıyor bir tane.
Ama küreğimizi düşürmeyelim. Bu biraz daha küçük galiba. Şimdi ağırlaşmaya başladı. Deminki kadar bir şey bu. Evet, bir tane daha geldi. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bir tane daha geldi. Şöyle göstereyim. Bir tane daha geldi. Bu da aynı boylarda. Bırakıyoruz. Hoppa. Belli ki tral fazlasıyla var. Ama artık çok atmaya gerek yok, atmayacağım. Arkadaşlar ben gelse bile bırakacağım. O yüzden vedalaşalım biz. Bence güzel bir av günü oldu. Özellikle şu büyük olan tral, yani boyu çok iyiydi. Kişisel hani en büyük yakaladığım şey oldu. Tral oldu. Çok keyifliydi çekmesi yani, bayağı büyük balık. Buraya kadar izleyen, yorum yapan, beğenen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Videolara yorum ve beğeni atarak da videoların daha ön plana çıkıp ana sayfaya düşmesini sağlayabilirsiniz. En azından bana destek olmuş olursunuz. Şimdilik vedalaşalım. Diğer bir videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu arada yine aşağıda güzel bir boy yazdı. Bakın. Bilmiyorum ekran şu anki açıdan görünüyor mu tabii. Bilemiyorum ama devam ediyor yazmaya. Hadi bakalım, görüşürüz haftaya.